Stüdyomuzdaki konuğumuza döneceğiz. Malum seçim yaklaşıyor, on beş gün kaldı. Dolayısıyla yerel seçime yönelik bir takım konuk ağırlamalarımız da devam ediyor. Ee, hemen tanıştırayım kendisini tüm Türkiye ile. Belki Avcılar, İstanbul yakından tanıyor olabilir. Ee, bizi izleyen bir kesim ama tanımayanlar için Abdullah Küçükoğlu e, AK Parti'nin Avcılar Belediye Başkanlığı'na aday olan isim. Avcılar dendiği zaman sadece İstanbul'un değil Türkiye'nin aklına deprem geliyor. Dolayısıyla tabii ki benim sizinle ilgili, yapacaklarınızla ilgili en çok merak ettiğim konu başlığı bu olacak. Öncelikle hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk Ezgi Hanım. Öncelikle ben de tüm Now T V ailesine ve ekranları başında bizleri izleyen tüm Türkiye'deki dostlarımıza selamlarımı iletiyorum. Avcılar'da bu programı büyük bir merakla tüm komşularımız bekliyorlar.
Bekliyor mu diyorsunuz?
Onlara da buradan selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum.
Tamam, biz de Avcılar nezdinde selamlarınızı iletelim. Ee, anladığım kadarıyla uzun süredir siyasettesiniz, genç olmanıza rağmen e, hani siyasetin içinden, partinin içinden yetişmiş bir isimsiniz. E, ama belediye başkanlığı tabii başka bir şey. Yani e, neden buna heves ettiğinizi merak ediyorum. Aslında her adayın neden heves ettiğini merak ediyorum şahsi olarak.
Evet, kırk altı yaşındayım. yirmi üç yıldır aktif siyasetin birçok kademesinde görev yaptım. Neden aday oldum sorusu aslında gerçekten özel bir soru. Çünkü yıllardır oturduğum, çocuklarımla beraber yaşadığım, sokaklarında gezdiğim avcılarımıza gerçek belediyeciliği getirmek için aday oldum.
Anladım, ben oralıyım zaten diyorsunuz. Anladım. Buradan çekmemiz gereken bilgi bu. Şimdi Avcılar dendiği zaman daha az önce bile bir mesaj vardı. Ee, bununla ilgili bana gelmiş. Hatta hemen size o mesajı da okumak isterim şöyle. Ee, insanların depremden kalan sıkıntıları olduğu gibi yaklaşan depreme dair de korkuları var. Mesela biz izleyicimiz yazmış göndermiş. Hasarlı binalarda oturmaya devam ediyoruz. Ne yıkmaya gelen var ne yapmaya gelen var diye. Şimdi avcıların böyle çok akut bir problemi var. Hemen çözülmesi gereken. Siz ise bununla ilgili bir emsal artıştan bahsettiniz. Bu anlamda eleştiri de aldınız. Çünkü bir artış demek oraya yeni nüfus demek. Bu yeni nüfus demek yeni bir çalışma demek. Çalışma gerektiren yeni insanlar demek diye. Ne diyeceksiniz bu konuyla alakalı?
Ezgi Hanım, öncelikli olarak avcılara daha önce geldiniz mi hiç?
Tabii ki geldim.
Aklınıza ilk ne geliyor?
Sahil.
Sahil.
Oraya geldim ondandır.
Evet. Biz avcıları deprem meselesini artık komşularımızın gündeminden çıkarmamız lazım. Avcılar'da yaşayan her bir komşumuz akşam eve gittiğinde eşiyle, ailesiyle, çocuklarıyla yatağa yattığında ya bu gece deprem olursa ne olur tedirginliğiyle uyumaması lazım.
Biz bu tedirginliği ortadan kaldıracağız.
Bunu bütün ülkemiz için temenni ediyoruz aslında.
Evet, Avcılar'da otuz bin tane konutumuz var. Ve bu otuz bin konutumuzun yaklaşık yirmi bin tanesi doksan dokuz depremi öncesinde yapılan binalar. Ve bu binalar ne yazık ki yeterli mühendislik hizmeti alınmadan, zemin etütleri yapılmadan, radye temel atılmadan, deniz kumuyla yapılmış eski binalar. Bakın sizde de haberlerde gündeme gelmiştir. Avcılar'da geçen sene bir tane komşumuz kaldırımda yürürken üzerine eski bir binadan düşen, balkondan düşen bir parça sonucu vefat etti. Biz artık depreme bile gerek yok o seviyede.
Depreme gerek yok artık yani o seviyede.
Bunun için avcıların bir an önce dönüşmesi lazım. Dönüşümün önündeki bazı engeller var. Bunlardan bir tanesi de biz önünde kaldıracağız. Kentsel dönüşüm için benim AK Parti Avcılar Belediye Başkanı adayı olarak en önemli vaadim artı bir kat. Bakın artı bir kat bizim için çok önemli, çok ciddi bir mesele. İnşallah görevi devraldığımız ilk gün yapacağımız projelerin arasında birinci sırada yer alıyor.
Hı hı. Yani sizin bununla ilgili çözümünüz bu.
Var.
Ama bununla ilgili eleştirilere ne diyorsunuz? E, rant deniyor, yanına bir soru işareti konuyor. Oraya yeni bir nüfus aktarmak deniyor. Oraya yeni nüfus aktarmanın altyapıda, üst yapıda yeni ihtiyaçlar doğurmasından bahsediliyor. İstanbul'un nüfusu zaten doygunluk seviyesini çoktan aşmış durumda. Bunlara cevabınız ne olur?
Şimdi e, tabii bir projeyi yaparken altında muhakkak oluşturmamız lazım. Biz de avcıların bu manada en önemli meselesi ulaşım. Bildiğiniz gibi avcılara iki tane yeni sahil, bir tane sahil yolu, bir tanesi de göl yolu diyerek ulaşım problemimizi çözeceğiz. Avcılara Marmaray'ımız geliyor, avcılara metromuz geliyor. Yani bu nüfus artışıyla biz aynı zamanda yeni ulaşım akslarıyla bu işi çözeceğiz. Altyapımızı güçlendireceğiz. Yeni sosyal alanlarımız, okullarımız, spor alanlarımız, kültür merkezlerimiz, bunları yaparken bu işler olacak. Ama dönüşüme biraz önce dediğiniz zaman zaman tepkiler var. Haber kanallarında da birçok noktada da bu tepkiler geldi. Bakın bu gelen tepkilerin avcılarda oturanlar bu işe tepki göstermiyor. Avcılarda oturanlar bu işe sahipleniyor. Tepki ne yazık ki avcılarda oturmayanlar, avcıların gerçeklerini bilmeyen insanlardan tepki geliyor. Benim de rakibim bu işe tepki gösteriyor. Neden? Avcılarda oturmuyor, avcılarda oy kullanmıyor ama avcılarla alakalı bir konu hakkında yorum yapıyorlar. Ben bunu doğru bulmuyorum. Avcılardaki tüm komşularım artı bir katı bekliyorlar.
Bekliyorlar diyorsunuz. Bütün mahallelerden e, oy alacağınızı düşünüyor musunuz? Yoksa avcılarda da hani belli mahalleler belli partilere oy verme eğilimindedir gibi bir durum var mı avcılar özelinde?
Yok hayır, ee, bakın avcılardaki, ben uzun yıllardır avcılardayım, siyaset yapıyorum.
Böyle mahalleleştik ya hani ülkece, onu merak ediyorum, avcılardaki durumu nasıl gözlüyorsunuz?
Avcılarda on tane mahallemiz var ve her biri birbirinden kıymetli.
Hem
Yeşilkentimiz, Tahtakale'miz, Ambarlı'mız, Filizköy'ümüz, merkezimiz, her bir mahallede komşularımız var. Bu komşularımızın yanına gittik, oturduk, çay içtik, dertleştik ve on mahallemize de aynı kalitede hizmet edeceğiz.
Her birinden de çok ciddi oy alıyoruz. Bakın anketler falan çok muazzam.
Anladım. Ya işte AK Parti özelinde maalesef böyle çok konuşulan durumlar var. Şimdi siz de buraya geldiğinizde ben de bunları sormazsam mesleğimi iyi yapmış olmam. Ee, şimdi hani oy verene hizmet götürmek, merkezi yönetimle işte e, yerel yönetimin aynı olması, aynı partiden olması gibi e, durumlar var biliyorsunuz. Çok eleştirilen ama aslında sürekli her yerde de tekrar edilen, adeta bir propaganda şekline dönüşen. O yüzden sordum biraz, her mahalleden oy alıyor musunuz? Siz bu konuya nasıl bakıyorsunuz diye. Siz de cevap olarak her mahalleye eşit hizmet edeceğiz dediniz.
Her mahalleye eşit hizmeti alacağız ve bakın Ezgi Hanım, Avcılar'da son yirmi yıldır yapılan tek bir tane kültür merkezimiz var mı? Yok. Avcılar'da son yirmi yıldır yapılan bir tane belediye tarafından spor merkezimiz var mı? Yok. Henüz Avcılar'ın bir belediye binası dahi yok. Avcılar'daki çocuklarımız sokaklarda, yollarda oynamak zorunda kaldılar. Benim belediyeciliğim döneminde ben Avcılar'a Naim Süleymanoğlu Gençlik ve Spor Merkezi'ni kazandıracağım. Bizim çocuklarımız sokaklarda oynamayacak. Belediyenin yapmış olduğu güzel bir ve Naim Süleymanoğlu ismi benim için çok önemli, kıymetli. O isme yakışır bir spor salonu yapacağız. Çocuklarımız orada sporlarını yapacaklar.
Anladım. Ee, bu spor salonu vaatlerinizin başında geliyor. Peki siz de sokakta, sahada, esnafla, pazarda belki de e, seçmeninizle bir araya geldiğinizde ekonomiyle ilgili kötü geri dönüş alıyor musunuz?
Ee, yani şimdi ben belediye başkan adayıyım. Belediye ile alakalı daha çok vaatlerim var. Milletvekillerimiz var. Onlar da sahadalar. Bu tarz sorulara onlar e, cevap veriyorlar. Ama benim meselem, benim vaadim yollar, kaldırımlar, projeler. Ben projelerimle gündeme gelmeye çalışıyorum. Belediye olarak yapacağımız sosyal tesislerimizi, Atatürk Kültür Sanat Merkezimizi, Zübeyde Hanım Nikah Salonumuzu, Naim Süleymanoğlu Spor Merkezimizi, e, yine bildiğiniz gibi milli astronotumuz var, Alper Bey. Ben Alper Bey adını İstanbul'da bir avcılarımızda bilim merkezi yapacağım. Biz bunlarla gündeme geleceğiz.
Anladım. Yani şimdi buraya bir sürü siyasi isim geliyor.
Hı hı.
İşte sizin gibi aday olanı var, milletvekili olanı var. E biz bir sürü haberler yapıyoruz. Yeri geliyor muhtar adayının bile yakasına yapışıp insanlar geçinemediğinden, emekli maaşının, asgari ücretinin yetmediğinden bahsediyorlar. İlla ki size de geliyordur diye düşündüğümden bu soruyu sordum açıkçası. Siz özellikle kentsel dönüşüm konusunda kararlısınız. Artı bir diyorsunuz. Sonrasında e, sosyal ve kültürel olarak gençlere alanlar açacağınızı anlıyorum. Projelerinizin bu olduğunu anlıyorum. E, yaşlılar,
Yaşlılarımız için de bakın, özellikle bayanlar için ben pozitif ayrımcılık yapacağım. Yapıyorum da. Avcılar'da bizim dönemimizde bayanların iş bulmasıyla alakalı elimden gelen gayreti yapacağım.
bayan kelimesini özellikle mi tercih ediyorsunuz?
Yani kadınlarımız, bayanlarımız fark etmez.
Fark eder mi?
Onlar için şöyle bir yer yapacağız.
Tamam.
İş arayanlarla özellikle alakalı.
Benim bir projem var. Avcılar'da ilkokula giden çocuklarımızın beslenmelerini belediye olarak ben hazırlayacağım. Kimlerle? Bunu Avcılar'daki komşularımızla, iş arayan komşularımızı belediye olarak bir tesiste toplayacağız. Onlar üretecekler. Avcılar'daki çocuklarımıza onların ürettikleri güzel sandviçlerimizi belediye başkanı olarak ben önlerine sunacağım.
Çok önemli bir şey bu. Avcılar'da eğer Abdullah Bey seçilirsem devlet okulundaki öğrencilere bir öğün beslenme vaat ediyorsunuz.
Evet.
Ee, keşke merkezi yönetim de böyle düşünse. Siz demek ki okullarda bu ihtiyacın var olduğunu düşünenlerdensiniz.
Ee, şimdi ben belediye başkanı olarak sahadayım. Çocuklarımızla oturuyoruz, konuşuyoruz. Onlara e, güzel bir gelecek hazırlamak zorundayız. Ben de belediyecilik nedir aynı zamanda? Sosyal belediyecilik değil mi?
Evet.
Ben de AK Parti Avcılar Belediye Başkanı adayı olarak Avcılar'da sosyal belediyeciliğin gereğini yapıyorum.
Bakın arkadaşlarım görüntülerini de ekrana veriyorlar. Ben tebrik ediyorum tabii ki, yani siz bu ihtiyacı görüp samimiyetle buna yönelik bir proje geliştiriyorsanız bizim tek temennimiz bunun merkezi yönetim tarafından ülke geneli için de bir ihtiyaç olarak görülmesi olacaktır.
Güzel bir proje e, hayata geçireceğiz. on beş gün sonra inşallah bu görüntüleri şöyle yapalım. Ezgi Hanım, ben sizi bu görüntüleri gerçekleştirdiğimiz bir okulumuza inşallah belediye başkanı olduğumda davet edeyim. Bu görüntüleri yerinde gidelim beraberce. O gün söz vermiştiniz, şimdi yapıldı diyerek yerinde seyredelim.
Vallahi şöyle söyleyeyim, ben çocukların özellikle okul beslenmesiyle ilgili son iki yıldır bu gündemde. E, çünkü ekonomi son iki yıldır bunu gündeme taşır hale geldi maalesef. E, her zaman onu söylüyorum. Bir siyasetçinin bununla ilgili bir cümle kurmasına gerek yok. Eğer bu konuşulması gerekiyorsa bütün gündem maddeleri bekleyebilir, akan sular durabilir. Çocukların okul beslenmesi, çocukların dengeli ve yeterli beslenmesi ve bunun için yapılacak projeler e, herkes için olduğu gibi, hani bu benim de çok özel, önemli bir özelliğim değil. Hepimiz için olduğu gibi benim için de çok önemli. Dolayısıyla evet, seçilirseniz ve bu projeyi gerçekten bütün avcılarda yerine getiriyorsanız biz geliriz, elimize mikrofonumuzu alıp tabii ki haberinizi yaparız. Seve seve yaparız.
İnşallah. Yani anneler biliyorum o sabah o telaşlarını yaşıyoruz. Benim evimde de oluyor. O beslenme çantası telaşı inşallah bizim dönemimizde güzel bir hizmetle son bulacak.
Son birkaç dakikamız kaldı. İsterseniz onu şöyle bir özet ve toparlama olarak değerlendirelim. Kentsel dönüşüm dediniz, artı bir dediniz, gençlere özellikle ve çocuklara yönelik hassasiyetinizin yüksek olduğunu anlıyorum. Var mı başka ilave, ilave etmek istediğiniz?
Evet, Avcılar'a ben elli beş tane proje hazırladım ve bu elli beş tane projemizi komşumuzdan gelen talepler doğrultusunda hazırladık. İki tane üniversitemizi işin içine dahil ederek bu projeleri hazırladık. Birincisi dediğim gibi artı bir kat. İkincisi e, beslenme çantalarımız. Üçüncüsü Atatürk Kültür Sanat Merkezimiz. Dördüncüsü e, yine Zübeyde Hanım Nikah Salonumuz, Alper Gezer Avcı Bilim ve Sanat Merkezimiz, Naim Süleymanoğlu Gençlik ve Spor Merkezimiz. Instagram'dan kalan tüm projelerime komşularım bakabilir, seyredebilirler. Amacımız şu, Avcılar'ı ben depremle, çöple, çamurla, çukurla anılan bir ilçe değil, Avcılar'ı kültürle, sanatla, sporla anılan bir ilçe haline getirmek istiyorum. Benim bir hayalim var. Ailemle, eşimle, çocuklarımla, Avcılar'daki komşularımla mutlu, huzurlu, güvenli bir şekilde yaşayacağım bir Avcılar hayal ediyorum. Tüm çalışmam, gayretim bunun için. on beş gün sonrasında da inşallah güzel bir neticeyle hayırlı haberler alacağız.
Hayırlısı olsun diyelim. Avcılar için, sizler için, ülkemiz için, şehrimiz için, hepsi için hayırlı olsun diyelim sevgili izleyenler.
Teşekkür ediyorum.
Ee, Abdullah Küçükoğlu yayın konuğumuzdu. Avcılar bizi izledi, İstanbul bizi izledi, Türkiye bizi izledi.
Türkiye.
Neticeyi de hep beraber izleyeceğiz diye düşünüyorum. Şimdi bir reklam arasına gideceğiz. Sonrasında son bir sözümüz olacak.